Arkadaş ben böyle bir şey görmedim. İstanbul'da elinde çantayla yürüyen milyonlarca insan var. Gitti yine Kadir'im buldu. Bu nasıl bir şanssızlık ya? Delireceğim ha.
Bence de ya, çok acayip.
Peki kızın durumu nasıl? Çok mu kötü yaralanmış? Sen gördün mü mazlum kızı?
Yetimhaneden gelen kız. Ha gördüm.
Hı. Nasıl bir kız?
Yani işte iki kollu, iki bacaklı, tek kafası var. Öyle normal.
Ya onu mu soruyor? Güzel mi, çirkin mi, komik mi? Onlardan bahset.
Ha. Of yani nasıl diyeyim biliyor musun? Bak sen de Türkan Şoray, sen de Gülşen Bubikoğlu. Yani böyle bir bakışlar, bir saçlar, böyle bir havalar, böyle içine işleyen bakışlar falan anlatamam yani.
Ya.
Ya.
Ya gülüm sen Allah aşkına ne atlıyorsun sazan gibi hemen ya? Ben Melisa'yı iki dakika ortaya getirecektim. Ya bir daha böyle şeyler yapma gülüm.
Çok kötüsün mazlum.
Yengeciğim, sen hayırdır kıskanıyor mu yoksa?
Saçmalama Mazlum ya. Görmediğim kızı ne diye kıskanayım?
Ha görünce kıskanacaksın yani o zaman, tamam. Ya yengem Allah aşkına sen benim kaderime güvenmiyor musun ya?
Mazlum, saçmalıyorsun. Öylesine sordum ya.
He, he tamam tamam. He yok öyle bir şey yok tamam tamam tamam. Vay! Kadir'im hoş geldin. Ne yaptın? Hallettin mi işleri?
Hallettim. Bakıyorum sizde keyifler yerinde.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. İyiyim, bir sıkıntı yok. Parasız ve iyiyim yani. Her zamanki ben. Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.